Kapadokya Uçhisar Naile Art Gallery'deyiz arkadaşlar. Su ile renklerin dansı olan ebru sanatını usta isim Naile Bozkurt'tan dinleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, ben Naile Bozkurt. Ee, yirmi senedir ebru yaparım. Kültür Bakanlığı Usta Ebru Sanatkarıyım. Aynı zamanda somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım. Bu sanatı e, Kapadokya bölgesinde yerli yabancı herkese anlatıyorum, tanıtıyorum. Şimdi size de e, tanıtımlardaki yaptığım gibi ebru sanatından değişik örneklerle birlikte bir kağıt çalışmak istiyorum. Şimdi başlayalım. Ebru sanatının e, diğer sanatlardan ayıran bazı özellikler var. E, öbür sanatlar bir şeyin üzerine fırçayla çizim yapılır ama biz böyle jel üzerinde çalışırız. Bu keven dikeninden elde edilmiş, kitreden elde edilmiş bir e, yapışkan sıvıdır. E, malzememiz bunlardır. Fırçalarımızı böyle at kılından yaparız. At kılını gül dalına bağlayarak özel bağlama şekliyle fırçalarımızı bu şekilde e, sanatçı olarak kendimiz yaparız. E, boyalarımız toprak boyalardır, pigmentlerdir ama toz boyalardır. Onlar ezilerek hazırlanır. Normalde dibe batan boyalardır ama içerisine sığır ödü karıştırırız. Bildiğimiz inek safrasıdır. Bu safrayı karıştırarak boyaların ayarını yaparak çalışırız. Şimdi size yapacağım örneği göstereyim ben bir tanıtım olarak nasıl yapıldığını.
İzlemesi çok keyifli yalnız.
Sihir gibi, e, yabancılar izlediğinde diyorlar ki sihir gibi bir sanat bu.
Evet.
Çünkü açılımlar, o görüntüler çok farklı e, his uyandırıyor insanda. Şimdi şöyle diyeyim, bu e, hiç dokunmadan attığımız bu ebruya biz klasik ebruda battal ebru diyoruz. Eğer böyle gelgitler yapıyorsak buna gelgit ebru. Eğer böyle döngüler yapıyorsak buna da bülbül yuvası veya çarkıfelek diyoruz.
Bunlar klasik Ebru'muzun desenleri. Bazen bunun üzerine tarak yapıyoruz. Mesela kağıtlarımız tarakla desenlenmiş oluyor boya üzerine. Tekrar onu bu şekilde tarakla tarayarak yapıyoruz. Bu taraklı ebru. Bu iki kere eğer gidiş geliş yapıyorsak çift taraklı ebru diyoruz. Tekrar bunun üzerine bir gel git yapabiliyoruz. Buna da taraklı gel git diyoruz. Bunların daha farklı birçok çeşitleri yapılabilir. Böyle süslenmiş kağıtlara geri çekiyoruz. Bazen de çiçekler yapıyoruz mesela. Ee, sırf zeminini biraz açık renk yapıyoruz. Ee, soft yapıyoruz ki üstündeki çiçek daha net gözüksün diye. Onların da yaprağını veya çiçeğini böyle zemini yaptıktan sonra üzerine koyduğumuz boyalarla oluşturuyoruz. Bu damlalar kat kat ayarlanır. Eğer ayarlarımız iyi olmazsa da akar. Eğer buraya boyayı koyduysak ve beğenmediysek o boyanın yeniden ayarını yaptıysak o boyayı böyle alabiliriz. Geri çekeriz. Ebru dedik ya sihir gibi diye.
E, kayboldu gitti süper ya.
Evet, onu komple geri çekiyoruz. Biraz bu sanatın içerisinde fizik var, kimya var, matematik var. Bu evet, yani sihir oralardan e, geliyor birazcık.
Biraz da sihir var. <laughs>
E, özen göstereceksin, kurallarına uyacaksın. Ondan sonra da o çok güzel görüntüsünü bize veriyor. Şimdi bakın böyle değişik çizimler yaparak değişik modelde çiçekler yapabiliriz. Dört yapraklısı, daha ince yaparsak daha fazla yapraklısı. Eğer gerekirse daha fazla keserek daha fazla yapraklısını yapabiliriz böyle. Gördüğünüz gibi. Mesela lale yapabiliriz. Klasik lale bizim e, Ebru'nun olmazsa olmazıdır. Klasik lale motifimiz vardır. Bizim kendi Türk lalesi motifimiz vardır. Bu şekilde. Onu yapalım. Sadece çiçek kısmını.
E, lale bu sanatlarda Tanrı'yı sembolize eder, Allah'ı sembolize eder. Çünkü lale tek çiçektir. İkincisi açmaz. Yani bir dalda tektir ve dik durur. Onun için lale hep bu sanatlarda Tanrı'yı sembolize, Allah'ı sembolize etmiştir. Bir de ayrıca lale yazılışı ve Allah yazılışı, e, hilal yazılışı, bunlar e, ebced hesabı denen e, Arapça kelimeler, yani aynı kelimelerle yazılır. O yüzden Osmanlı'dan beri İslam sanatlarında, Türk İslam sanatlarında da e, lalenin yeri ayrıdır. Sembolize bir çiçektir.
Buraya kadar Naile Hanım'dan ebru sanatı ile ilgili çok güzel bilgiler aldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de ebru denemesini birlikte yapacağız.
Koyalım.
İlk işlem şimdi yüzeyi temizleme işlemi.
Bunun kağıdını koyarken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi elini böyle bir koyacaksın. Bu içeriden dışarıya doğru hava varsa onu veriyorum.
Sihirli dokunuşları yapıyoruz.
Evet. Senin enerjin oraya geçecek. Güzel Ebru'nun olduğu hissedeceksin. Evet. Şimdi tutuyoruz buradan. Şöyle bir oradan tut. Bir de şuradan tut. Aşağıya doğru çek. Aşağıya bayağı sıyıracaksın. Sıyır, sıyır, sıyır. Şimdi kaldırıyoruz. Vay.
Ya şahane oldu.
Tut şöyle.
Oo,
Şunu da tut.
Şahane oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Güzel.
çok güzel, harika.
<laughs>
Evet Meryem, ilk ebru sanatı deneyimin neler hissettin, nasıldı?
Kafanızda bir milyon şey olabilir ama yaparken tamamıyla kendinizi o ebru sanatına veriyorsunuz. Büyük bir stres atıcı diyebilirim aslında.
Odaklanıyorsunuz tabii buraya, değil mi?
Odaklanıyorsunuz. Bunu aslında hastalar veya hasta yakınlarında da uygulanan bir sanat bu.
Konsantrasyon. Evet. Ee, genelde şimdi ben sanat terapisi eğitimi de aldım. Ee, sanat terapide kullanıyorum ben bunu. Zaten workshoplar yaptırdığımda da kullanıyorum. Hastaların, bir şeye odaklanamayan kişilerin, hayattan bezmiş insanların hayata farklı bir yönden bakmasını sağlıyor. O renklerle, suyla, o sıvıyla oynamak onları çok iyi hissettiriyor. Ee, biraz da suyla oynamak çocukluktan kalan bir şeydir biliyorsun.
Evet.
Çocukluk hissi verir insana, içimizdeki çocuğu çıkartır. Bununla oynarken de öyle bir his oluyor ve böyle bir keyif, dünyanın diğer şeylerinden uzaklaşıyor insan, değil mi? Öyle hoş.
Evet. Bir de o kağıdı böyle çıkarıp baktığınız zaman kendinizle gurur duyuyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir keyif.
Çok çabuk yapılan bir sanat.
Evet.
Yani uygulayan workshop'ta sizin gibi yapanlar için çok kısa sürede çok çabuk bir şey yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Dediğiniz gibi meğersem neler yapabilirmişim diye bir his uyandırıp kendinizle gurur duyuyorsunuz.
Gurur duyuyorsunuz.
Çok doğru söylediniz.
Evet.
Bir de ebru, eğer kendiniz boya falan da ayarlıyorsanız, diyelim ki burada on tane boya var, sizin ruh halinizi de yansıtıyor.
Evet.
Eğer neşeli, eğlenceli, keyifli bir andaysanız daha renkli, daha canlı renklerle oynuyorsunuz. Eğer içinizde bir sıkıntı, stres, gerginlik varsa daha koyu renklerden seçtiklerini görüyoruz biz mesela workshoplarda falan.
Evet.
Yani bunun için ebru iyi bir terapi.
Evet. Şahane bir deneyimdi.
Denemek lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Ben teşekkür ediyorum Ebru'ya ve sanat evime önem verip geldiğiniz için.
Harika bir deneyimdi.